Merhaba sevgili izleyenler, hepiniz Lezzetistanbul YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuz harika lezzetiyle azman lahana kavurması. Yemeğin yapımına öncelikle fasulyeleri ayıklayarak başlayalım. Bunun için bir kase kadar barbunya fasulyesini ayıklayalım ve daha sonra kaynayan suyun içinde haşlamaya bırakalım. Fasulyeler haşlanırken biz diğer taraftan lahanaları hazırlayalım. Bunun için lahananın geniş yapraklarını kenara alalım. Ortadaki kalın kelemli kısmını bıçakla kesip çıkardıktan sonra kalan kısımlarını da ekranda gördüğünüz gibi irice doğrayalım. Kenara ayırdığımız büyük yaprakları da aynı şekilde sap kısımlarıyla beraber doğrayalım. Ortasından keserek çıkardığımız kelemli kısmınınsa kalın kabuklarını soyalım. Kalan kısmını da doğrayarak lahanaya ilave edelim. Hepsini bu şekilde doğradıktan sonra bol suyun içinde birkaç kez yıkayarak kenara alalım. Ve fasulyeler yarıya haşlandığında doğradığımız lahanaları tencereye ilave edelim. Lahanaları kaynayan suyun içinde birkaç kez alt üst edelim ve daha sonra üzerine bir çay bardağı kadar bulgur ekleyerek tencerenin kapağını kapatalım ve e, lahanaların sap kısımları yumuşayana kadar haşlayalım. Ve sap kısmı istediğimiz yumuşaklığa geldiğinde tüm malzemeyi süzgeçten süzelim. Vaktiniz varsa fazla suyu süzgeçten süzülecektir. Yoksa fazla suyunu iki avucunuzun arasında sıkarak alabilirsiniz. Kavurma yapacağımız tavaya öncelikle soğanları alalım. İnce ince doğradığımız havuçları da ilave ettikten sonra kapya biberleri ekleyelim. Sarımsağı da ilave edelim. Son olarak sıvı yağ ve tereyağını da koyarak ocağın üzerine alalım.
Ve tüm malzemeyi ara ara karıştırarak güzelce kavuralım. Kavrulan malzemelere tuz ve karabiberi de ekleyelim. E, sizler bu aşamada pul biber de ekleyebilirsiniz. Ben e, kırmızı acı biber kullandığım için pul biber eklemedim. Ve son olarak suyu süzülen lahanaları tavaya ilave edelim ve güzelce karıştıralım. Karıştırma işleminden sonra lahana kavurması artık servise hazır. Bir videonun daha sonuna geldik. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı, kanalıma abone değilseniz abone olarak bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.